Evet, ilk seçimlere girdiğimizde yüzde otuz oy aldık biz. İkinci seçimler geldi. Hemşerilerimiz dediler ki siz galiba iyi çalışıyorsunuz ama yine ihtiyatlıyız, yüzde kırk oy verdiler. Üçüncü seçim geldiğinde Kayseri'de yüzde yetmiş oy verdiler. Ve her seçimde de bu yüksek oranlarda bize hala oy vermeye insanlar devam ediyorlar. Peki birileriyle kıyaslıyorlar mı? Elbette kıyaslıyorlar. doksan dörtten önce de üç dönem C H P belediyeciliği var. Onlar da yüzde on barajına mahkum ettiler. Neden? Belediyenin içi militan kadrolarla dolu. Kafasında Çin gibi mi olsak, Rusya gibi mi olsak, yoksa küçücük Arnavutluk, Arnavutluk'taki sapık Enver Hoca gibi mi olsak, Küba'daki Castro'ya mı özensek diye düşünen militan kadrolar vardı. Hırsızlıktan geçilmezdi. Şehri mafyalar sarmıştı. beş altı tane parkta işgalliydi. Hizmet hak getire. Her tarafı gecekondu sarmış, şehrin yarısında altyapı yoktu. Böyle bir ortamda elbette ki vatandaş bunu değerlendirdi. Siz hele bir gidin kardeşim dedi. Çok şükür arkasından bizler iş başına geldik. Şu söylediğim prensiplerle onlarca yıldır hizmet ediyoruz. Gayret ediyoruz. Ben her hafta Kayseri'ye gelmeye çalışıyorum. Geldiğimde de mutlaka açılışlar yapıyoruz. Temel atmalar yapıyoruz. Orada yepyeni tesislerle birlikte tüm milletimizle beraber oluyoruz. Arkadaşlarımız bir taraftan şehrin altyapısı, bir taraftan üst yapısı, bir taraftan da onlara güvenen hayırseverlerin yapmış olduğu bir takım hizmetlerde hepimizin karşısına çıkıyorlar. Allah herkese böyle hizmet etmeyi nasip etsin. Ama günümüzde ne yazık ki değişik bir belediyecilik anlayışıyla da karşı karşıyayız. Bu belediyecilik anlayışı hayırlı bir anlayış değil. Rahmani bir anlayış da değil. Bildiğimiz, biraz önce kınadığım belediyeciliğin yeni versiyonu bu. Eskiden bildiğimiz sol belediyecilik ideolojik takıntılı bir belediyecilikti. Yolsuzluklardan, hırsızlıklardan geçilmezdi. Şimdi bunlar yine aynen duruyor. Hizmet yok. Eğer dikkat ederseniz Türkiye'nin en büyük şehirlerindeki belediyelerin üç buçuk senedir ciddi bir tek açılışına şahit olamazsınız. Yok. Sadece birkaç tane heykel açılışlarını gördüm. Bir de Adana'da tek katlı bir kreşe on bir tane başkan dizilmiş temel atıyorlardı. Başka da bir hizmet yok. Ama ne yapıyorlar şimdi? Yeni bir moda başladı. Çalışıyormuş gibi gözükmek. Yalan rüzgarlar estirmek. Bunun için de dehşet paralar harcıyorlar. İstanbul bu konuda geçtiğimiz yıl tam sekiz yüz kırk beş milyon lira para ayırdı. Bilmiyorum ki sekiz yüz kırk beş milyon Büyükşehir Belediyesi'nin herhalde hizmet bütçesinin, yatırım bütçesinin iki misli falandır.
Ama İstanbul'da ne yazık ki sadece çalışmayan başkanı parlatmak için, çalışıyormuş gibi göstermek için bu kadar para harcanıyor. Geçtiğimiz yıl İstanbul Belediyesi'nde sosyal tesislere ayrılan pay on iki milyon ama algı operasyonları için, yalan rüzgarlar için ayrılan para sekiz yüz kırk beş milyon lira para. Ve durmadan da önümüz kesiliyor efendim bizim. Hangi önünüz kesiyor ben merak ediyorum arkadaşlar ya. Meclisler doğru AK Parti'de. İstanbul'da meclise dört bin elli civarında teklif gelmiş. Arkadaşlarmış üç bin dokuz yüz elli beş tanesine evet demişler. Ne zaman önünüz kesiliyor sizin? Nasıl kesilmiş oluyor? Bu arada yanlış işler geldiğinde de bir dakika yapamazsın diyorlar. Yeşil alanları talan edecekler, edemezsin diyorlar. O reddolan yüzde birlik ikilik dilimde de bunlar var. Merkezi hükümette durmadan şikayet ediyorlar. Geçen yıl İstanbul Belediyesi'nin merkezi hükümetten beklemiş olduğu pay yirmi bir milyar lira. E şimdi kendilerine giden pay ne kadar? yirmi altı milyon lira. Demek ki merkezi hükümet daha fazla para da gönderiyor. Kimsenin önlerini kestiği de yok. Üç aşağı beş yukarı aynı rakamlar Ankara için de geçerli. Onların beklediği paradan Ankara'da geçtiğimiz yıl tam yüzde otuz beş fazla daha pay gönderilmiş. Hükümet bir taraftan sizin paralarınızı ve paylarınızı artırmış. Bir taraftan AK Parti grubu ne getirirseniz evet demiş. Niye ağlıyorsunuz siz o zaman? İş yapın kardeşim ya. Daha elle tutulur bir tane bile hizmeti gösteremediler.
Bize yardım eyle ya Rabbi. Açılışını yapmış olduğumuz bu